Böyle e, biz de böyle dışarı çıkıyoruz abla. Yani nefes alamıyorum artık. Yeminle bu yüzden hiç dışarı çıkasım yok ablacığım. Evet, eskiden dışarıya çıkmak bir zevkti hakikaten. Böyle hiç düşünmeden hareket edip alışverişimizi yapıp evimize geliyorduk. Şimdi dışarısı e, nasıl anlatılır o duygu bilmem ki. Yabancı gibi böyle, yabancı gibi böyle e, aa hani aa dışarıdayım falan oluyor insan hakikaten. Bilmiyorum arkadaşlar, sizlerde de öyle oluyor mu? Çok tuhaf bir duygu. Ee, yani önceden her şeyi normal bir şekilde çıkıp dışarıda işlerimizi hallederken şimdi böyle değişik geliyor yani, anlatamam. Gerçekten değişik geliyor. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Böyle yani hepinizdeki durumlarda, durumlar hepimizde aynı e, diye düşünüyorum tüm dünyada. Rabbim cümle alemimizi korusun. Sonumuzu hayır eylesin inşallah.
Gördüm.
Neyi gördün sen?
Burasını.
Neresini? Uzağa yakını mı görüyorsun?
Orası.
<laughs> Yerim ben seni. Boncuğum benim. Oo, annesinin bir tanesi, bir tanesi. Nar tanesi, nar tanesi, aşkitosu, aşkitosu.
Hadi.
Tamam göreyim de sen bana söyle, ben sana neler alayım bakalım. Ha? Ne alayım sana? Neler alayım sana anneciğim?
Oo, bu bana çok büyük.
Abur cubur mu alayım sana?
Evet.
O nasıl söylüyorsun sen onu, söyle bakayım.
Ya geçen de o çikolatalı peksiyi açtı.
Anne bak çok büyük bu. Anne.
Onu erir o, onu yesin.
Ha? Abur cubur söyler misin lütfen? Söylersen alacağım. Hadi bakayım.
Abur cubur.
Abur. <laughs> Ne oluyor abur cuburlar? Ha? Ne oluyor onlar anneciğim? Ha? O abur cuburlar ne oluyor?
E buraya.
Böyle. Böyle ne o böyle?
Dede. Makinenin e, kabusunu çıkarttım. Tamam mı?
Problem değil o.
Ha?
Problem değil.
Bakarız ona.
Acıktı.
Sakın atmayasın kendini aşağı. <laughs>
Anne bitti mi?
Lütfen.
Aa, o nasıl?
Afiyet olsun Alaz Bey.
Hmm. Anne sen. Hı.